Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz oyuna yarın itibariyle ne geliyor? Yeni modumuz geliyor değil mi? Cadılar Bayramı modu arkadaşlar. Yalnız bu mod şu an geldi. <laughs> Moda giriş yapacağız. Nasıl giriş yapacağımı da göstereceğim tabi. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerlik kısmına bir bakalım arkadaşlar. Kimler popülerlik atmış? Onların bir isimlerini okuyalım abi. Ee, ben bir Word atmış. R K S Yiger atmış. V K X D Z N X atmış. Vahşi <laughs> atmış. M D Ş yedi atmış. Broken Angel atmış. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara da teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hemen ekranı veriyorum ben, diğer ekranı. Gördüğünüz gibi aynı lobideyiz. Diğer hesaptayım. Şimdi diğer hesapta bakınca arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlara giriş yapılabiliyor. Yalnız ana hesabımda arkadaşlar haritanın süresi dolmadığı için arkadaşlar orada giriş yapılamıyor. Peki biz ne yapacağız? O zaman abi hemen şöyle buradan seçeceğiz abi. Tamamdır. Okey, anladık. Şunu kullanmak istiyorum ben. Tamam. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Maçı tabii ne kadar sürede bulacak bilmiyorum. Şöyle bir süresine bir bakalım. Bir dakika falan diyor. Neyse maçı bulsun arkadaşlar. Lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar maçımızı buldu abi. Evet, bölgelere eklenmiş iki tane büyük kasaba var arkadaşlar. Artık ne diyelim. Bir de küçük kasabalar var. Acaba şey eklendi mi? Aa, bir dakika. Bir saniye. Ha tamam, eklenmemiş. Bir anda dedim şeyi geri eklediler mi diye düşünecektim. Atlayacağımız yer şurası. Abi hesap olarak neredeyim arkadaşlar? Benim Vietnam hesabım var orada. Yani şu an Asya tarafına erken geldi arkadaşlar. Genelde her şey oraya erken geliyor. Güncelleme de erken geliyor. Başka şeyler de erken geliyor. Şöyle bir inelim bakalım ne varmış abi.
Tabii yeni modla beraber biliyorsunuz sekiz tane mi ne yeni özellik var arkadaşlar. sekiz mi? sekiz olması lazım. Bunları başta seçiyorsunuz. Ben bu uçan balonu seçtim arkadaşlar. Yani bir yerden atladığımda uçabileceğim. Ben buraya nasıl gidemedim ya? O kadar mesafe var mıydı ya? Aha. Kasaba gözüktü. Normalde betadayken burada biliyorsunuz kuklaya dönüşüyorduk. Acaba o hala devam ediyor mu? Tamam, şunu kaldıralım abi. Geldik zaten. O Toros da koymuşlar yerine. Yalnız alan dışı. O kötü olmuş. Neyse sıkıntı yok abi. Oy, yaklaştığımızdan hava karardı. Demek ki yarı bir gece modu olacak bu tarafta. E, loot yok mu burada? Hah, buldum. Bir an yok gibiydi sanki. O ne yapıyor lan, oraya çıkmış. Dikkat ederseniz bu kukla arkadaşlar hangi karakterin kuklası? Hadi bakayım. Hatırlayanlar yoruma yazsın. Yalnız harbiden loot çok az. Niye böyle? Gıdım gıdım loot koymuşlar. Biz değişemiyoruz mu artık? Kim sıkıyor lan? Aha. Bir değişme olayı vardı. Aa, beta'daki değişme olayı şu an yok mu? Şu an gözükmüyor. Nedense. Şöyle bir zıplayıp uçsak. Ova. <laughs> Güzel. Buranın açılma süresi olması lazım. Ortadaki sekiz dakika mı? Ne alaka ya? Şuraya gidelim. Şurada bir sandık. Ha, şu balona binelim. Gelmişken. Atla abi. Çalıştır. Uç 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 uç.
Ay, havadayız abi. Buradan istediğimiz yere kadar gidebiliyoruz diye biliyorum. Şöyle bakarsak. Aynen gidiyor. Gidiyor mu? Bir dakika dur bakayım. Şu an kasabadan ayrılamadık gibi. Ayrılıyor, ayrılıyor. Gidiyor aynen. Balonu havada bıraksam, çık desem. Atlasam ne olur acaba? Ee, balon kaldı orada. İniyor mu aşağı? Aa, iniyor valla. Bu kasaba niye koymuşlar buraya? Bu yoktu sanki yan tarafta kasabanın yanında böyle bir şey. Bunu yeni eklemişler. Burası ne? Burada V S falan mı atılacak acaba sonra? Tam V S yeri olmuş yani. Değişik. Bunun üstüne çıkılır mı? Nasıl, arabayla oraya, oradan çatıya çıkılır. Şimdi şunun süresi ne kadar kaldı? altı dakika diyor. Ama birazdan normal şey kapanacak. Alan kapanacak. O zaman ne yapacağız? Buna niye dönüşemiyoruz ya? Enteresan. Burada ekstra başka bir şey var mı? Aç. Ha, loot. Evlerde loot çok da dışarıdaki loot sadece şurada biraz var. Ee, yani eğer merkeze gelirseniz burası iyi. Diğer taraflar biraz şey gibi. Az gibi. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Arkadaşlar ben şu süreyi bir bekleyeyim. Kaç dakika var? üç dört dakika var. üç dört dakika sonra hemen şurada bir şu sandığımızı açalım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, sürenin dolmasına ne kadar kaldı? on saniye kaldı. Bakalım nasıl bir loot verecek. Lan ne oluyor? Aa, sen loot vermiyor muydun? O kadar bekledik bir de. Ha, bu muydu olay? <laughs> Arkadaşlar loot vermiyor. Burada sandık yok muydu daha önceden? Ben öyle hatırlıyorum. Aa. Ben hiç beklemeye gerek yok seni o zaman. Niye bekledik biz seni? Yani böyle bir balonla şey yapacaksak öbür balon da var. Burada balon sayısı yani bu şekilde iki balonla çıkabilirsiniz diyor. Sandıkları eklerler umarım.
Değişik. Yakında bir şöyle bir şuradan bir uçalım abi. Dur bakalım. Şu Toros'a bir gidelim abi. Bir de küçük kasabaya gidelim. Böyle exit diyelim ya. Bununla yok abi, bu çok yavaş ilerliyor baştan. Anam düşüyordum. Haritadan çıkamadık ki. Ha tamam. Yanımızda bir kasaba var mı? Şurası abi. Hemen oraya bir basalım. Ha, şuradan bir çıkalım ya. Şöyle bir kasabaya gelelim arkadaşlar. Evet, kasabaya geldik arkadaşlar. Bak burada bir drop varmış. Buna da bir bakalım. Burada bir tane adam çıkması lazım normalde. Dur lan oğlum. Aa, drop açılmıyor mu? Drop'u açmak için bir şey mi yapmak lazım? Aa. Şu yeniden dirilme kartı olması lazım. Aynen. Bende var mıydı acaba? Bu niye açılmıyor? Değişik. Ana. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Neyse, buradaki normalde burada canavar şey geliyordu, bir tane böyle adam geliyordu arkadaşlar. Evet, Cadılar Bayramı şu an bu şekilde, yarın geldiğinde bir daha çekeriz arkadaşlar. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.